Evet Onur, aşık oldum ama Angela beni sevmiyor. Tom'u seviyor. Ben de o yüzden gidip Angela'yı öldüreceğim.
Lan dur, Angela öldürme, ne yapıyorsun? Angela öldürme. My Talking Tom, Angela öldü mü?
<laughs> Evet Onur, Angela öldü. Ben şimdi gideceğim. My Talking Ben'i öldüreceğim.
Arkadaşlar Angela ölmüş. Gelin bir bakalım. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar tekrardan My Talking Tom Friends oyununu oynayacağız. Ve bugünkü oyunda ben, Angela ve Tom'a inanılmaz sorular soracağım. Bakalım sorularıma cevap verecekler mi? Video sonuna kadar izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. beşten geriye doğru sayıyorum. Herkes videoyu beğensin. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hemen aşağı taraftan video like atmayı unutmayın. Yorumlar herkes Tom, Angela ve ben yazsın. Bunları yazan herkese kalp atıyorum. O zaman video başlıyoruz. Evet arkadaşlar, My Talking Tom Friends oyununa girdik. Bugün arkadaşlar Tom ve arkadaşlarına bir güzel kışkırtma yapacağız sizinle beraber. Evet arkadaşlar, şimdi ödül alıyoruz. Bildiğiniz gibi her oyuna girdiğimizde her gün oyun bize yeni ödüller veriyor arkadaşlar. Bakalım bu sefer ödülümüz ne arkadaşlar? Aa, bir şey olmuş. Hırsız! Hırsız bu. Aa, hırsız bir şey çaldı. Bakın arkadaşlar, My Talking Tom Friends evinden bir şey çaldı. Lan yakalayın onu. Onu yakalayın. Arkadaşlar bir şey çaldı o. Gördünüz mü? Aa, bir şey çaldı. Tom'la arkadaşlarının evinden bir şeyler çaldı arkadaşlar, gördünüz mü? Ne çaldığını ben de bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, gelin bir bakalım. Hemen öğreneceğiz zaten. Ne çaldığını öğren göreceğiz, öğreneceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tom ve arkadaşlarının hepsi burada arkadaşlar. Ama yalnız bir şey diyeyim mi? Ya bizim evimiz neden pis? Bizim evimiz neden pis? Bizim evimiz çok pis. Evet Ginger, sen gel bakayım şu evin burasını temizle. Aa arkadaşlar, Tom ve arkadaşları acıkmış. O zaman ben hepsine bir, bir güzel bir yemek yedireyim arkadaşlar. O zaman Tavşan Mekka, sen gel bakalım. Sen evin burasını bir temizle. Sen de gel Hank, evin burasını temizle. Tamam mı? Ben de aa Tom da acıkmış arkadaşlar. O zaman Tom'a da yemek yedirelim. Ee arkadaşlar şimdi karşımda Tom, ben ve Angela var. Evet, süper üçlü karşımda gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunlara ne yemek yedireceğim biliyor musunuz? Şöyle giriyorum arkadaşlar, ne yemek yedireyim? Şöyle bir tane acı biber aldım. Ee, bir tane elma aldım. Bir tane e, çikolata aldım. Bir tane sushi aldım. Ee, başka bir şey almayalım arkadaşlar. O zaman ne yapayım? Ben ilk başta o zaman bu Ben'e acı biber yedireyim. Evet, ben acı biber yedirdim arkadaşlar. No, aa, ağzı yandı ve patladı. Tamam, Tom'a da acı biber yedirdim arkadaşlar. Bakalım bir tane Tom'a acı biber yedirdim. Aa, Tom'un da ağzı patladı. Evet, şimdi sıra Angela'da. Angela'da bir tane yedirdim arkadaşlar. Angela'nın ağzı patladı. Evet, şimdi o zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Sana bunu veriyorum, sana bunu veriyorum, sana da bunu veriyorum. Tamam, yeter. Artık arkadaşlar Ginger doymamış ya. Al bakalım Ginger. Al sen de bunu ye hadi. Tamam, doydun mu? Bence doydun artık. Arkadaşlar bu Ginger halen doymamış. Al bakalım bir de bundan ye o zaman. Daha artık yeter yani, doydun. Tamam, ben fırında yemek yapacakmış. Angela oyun oynayacakmış. Aa arkadaşlar, Angela ile hangi oyunu oynayalım? O zaman biz Angela ile şu oyunu oynayabiliriz arkadaşlar. Evet, biz bu oyunda biliyorsunuz ki bayağı bir proyuz.
Şaka şaka, biz bu oyunda bayağı bir kötüyüz arkadaşlar. Bu oyunu benden siz daha iyi oynuyorsunuz bence. Ben bu oyunu o kadar iyi oynamıyorum. Bak şöyle şöyle hareketler falan yapayım derken evet, üç kalbim vardı, iki kalbim kaldı. Şimdi şöyle hemen atlıyorum. Hayır. Hayır, bir kalbim kaldı. Arkadaşlar olamaz. Oradan bir türlü zıplayamadım. Şöyle Angela'yı fırlatıyorum. Hoppa hoppa. Öldük. Evet arkadaşlar, bu oyunda o kadar şanssızız ki öldük. Tamam, çıkıyorum buradan. Tekrardan geri geliyorum. Angela orada oyun oynasın. Evet, siz de bizim evimizi temizleyin. Arkadaşlar ev çok pis ya. Gördüğünüz gibi ev bayağı bir pis. Şöyle geçiyorum arkadaşlar. Tom temizlik yapmak istiyormuş. Tamam Tom. Aa arkadaşlar, biz tarlamıza yeni şeyler ekmiştik biliyorsunuz ki geçenki videomda. Ve bunların hepsini toplayacağız. Gördüğünüz gibi sosis olmuş. Şekerlerimizi de şöyle toplayalım. Sonra yeni şeyler ekelim şöyle arkadaşlar ve on bunları sulayalım bir güzel. Hop. Arkadaşlar bu arada daha fazla My Talking Tom Friends videolarının gelmesini istiyorsanız videoları sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı aşağıdan unutmayın arkadaşlar. Bugün ben ve Angela ve Tom'a inanılmaz şeyler yapacağım. Evet, çıkıyorum şuradan arkadaşlar. Şimdi buradan bunların üstündeki yıldızları topluyorum. Hadi binip otobüse binip gidip kutu açalım ya. Arkadaşlar ben kutu açmayı çok seviyorum. Bence siz de kutu açmayı seviyorsunuz. Nereye gidelim arkadaşlar? Bence futbol arenasına gidebiliriz. Hemen arabamızı oraya gittik ve burada kutu açacağız. O zaman şu kutuyu açıyorum. Bir tane My Talking Tom Friends oyuncağı. Bir de şunu açtım. Dört tane peynir. Bir tane My Talking Tom Friends oyuncağı. O zaman kırmızı kutuyu açıyorum. Üç tane elma. Çeviriyorum. Şu moru açtım. yirmi tane altın. Tamam. Güzel. Güzel şeyler kazandık. O zaman bir de oyun alanına gidelim arkadaşlar. Evet, şimdi oyun alanına gidiyoruz. Burada şunu açalım arkadaşlar. Ya yine mi bu çıktı? Şunu açalım. Aa arkadaşlar iki tane uzaylı teleskobu çıktı. Görüyor musunuz? İki tane teleskop çıktı. O zaman dur, bu kutuların içine... Aa arkadaşlar ya yanlışlıkla oyundan çıktım. Neyse biz bir de buraya gidelim o zaman. Bir de burada kutu açalım. Hangi kutular açalım? Şunu açalım. İki tane tokmak çıktı. İki tane arı şırıngası çıktı. Bir tane My Talking Tom Friends oyuncağı. Yine mi bu çıktı ya? Yine hep aynı şeyler çıktı arkadaşlar. Tamam. Çıkalım artık, daha kutu açmamıza gerek yok. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Benim en sevdiğim oyunlardan biri. Evet. Evet arkadaşlar, Tom'la arkadaşlarıyla ağaç eve çıktık. Şimdi ağaç evde balon su oyununu oynayacağız. Su dolu balon oyununu oynayacağız. Şimdi arkadaşlar su gördüğünüz gibi ba- bu balonlu... Evet arkadaşlar, su topu gördüğünüz gibi şu an Ginger'ın elinde. Tavşan Bekka'ya attım, Angela'ya attım, Be- Tom Ben'e attım, Tom'a attım, Hank'e attım, Angela'ya attım, Tom'a attım, Tavşan Bekka'ya attım, Tom'a attım, Angela'ya attım, Ben'e attım. Patlamadı hala. Hala patlamadı. Angela'ya attım. Hadi bakalım, şu an Angela'da. Ginger attım, Tom'a attım. Angela attım. Angela da patladı arkadaşlar. Gördünüz mü? Angela da patladı. Çok eğlenceli bir oyun. O zaman şimdi Ginger'ın elinde Tom'a attım. Angela'ya attım. Tom'a attım. Ben'e attım.
O zaman Tavşan Bekka'ya attım. Hank'e attım. Aha arkadaşlar gitti. Tavşan Bekka Ginger attı. Ben Hank'e at dedim ama gitti. Ona attı. Neyse. Arkadaşlar o zaman Tavşan Bekka'ya attım. Hank'e attım. Angela'ya attım. Tom'a attım. Tom'la patladı bu sefer de arkadaşlar ya. Neyse. Şimdi çıkalım arkadaşlar şu oyundan. Bakalım neler olacak daha fazla. Şimdi çıkıyorum. Oo arkadaşlar Tom'la arkadaşlarının hepsi burada ya. Hepsi burada ya. Bu ben nerede bu ben? Ben ha ben yemek yapıyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Ben ben bize yemek yapıyor. Ben ne yemek yapıyor? O zaman biz o zaman bütün meyveleri bir karıştıralım arkadaşlar. Şöyle bütün meyvelerin hepsini bir karıştıralım. Şöyle bütün meyvelerin hepsini karıştırıyoruz ve çok güzel bir içecek oldu. Evet, bu içeceği şimdi içiyoruz. Hop, içeceğimizi içtik. Tamam arkadaşlar. Aa, tavşan Bekka acıkmış. Tavşan Bekka'ya sushi yedirelim. Domates yedirelim. Bir de soğan yedirelim. Evet, güzel şeyler yedirdik. Tamam. Arkadaşlar tavşan Bekka, aa, hepsinin banyosu geldi. O zaman hepiniz banyoya girin. Hadi banyoya girin. Sen de banyoya gir. Hadi bir kişi daha banyoya girebilir mi? Sen de gir banyoya. Evet. Üç kişi şu an banyoda arkadaşlar. Bu ben nerede ya? Bu ben ben. Beni bulmam lazım. Gel bakayım Tavşan Bekka. Sen şurayı bir temizle. Ben neredesin ben? Ha ben burada. Ben gel bakayım sen buraya. Benle bir konuşalım arkadaşlar. Bence bizim sorularımıza cevap vermeyecek.
Onur bak ben bu Angela'yı öldüreceğim ha.
Arkadaşlar ben bu Angela'yı öldüreceğim diyor lan, ne oldu? Ben neden Angela'yı öldüreceksin? My Talking ben neden Angela'yı öldüreceksin?
Onur ben Angela'yı seviyorum ama Angela beni sevmiyor. Ben de o yüzden Angela'yı öldüreceğim.
Arkadaşlar My Talking ben Angela'ya aşık olmuş. Lan ne oluyor? Bir dakika.
My talking ben.
Ben sen Angela'ya aşık mı oldun?
Evet Onur aşık oldum ama Angela beni sevmiyor. Tom'u seviyor. Ben de o yüzden gidip Angela'yı öldüreceğim.
Lan dur, Angela'yı öldürme, ne yapıyorsun? Angela'yı öldürme. Talking ben sakın Angela'yı öldürme. Tom yoksa seni öldürür.
Hiç kimseden korkmuyorum Onur. Ben Angela'yı şimdi öldüreceğim.
Arkadaşlar ya, biliyorsunuz ki My Talking Angela'nın sevgilisi kim? Tabii ki de Talking Tom arkadaşlar. Şimdi bu My Talking benle Talking Angela öldürürse Tom da bunu öldürür. Olamaz arkadaşlar, ortalık çok fena karışacak, çok fena. Hemen çıkalım arkadaşlar. Hemen Tom'a bir şey demem lazım. Tom hemen hemen Tom'la konuşmam lazım. Bir dakika. Çık çıkalım hemen oyundan. Ya bu var ya, bu hemen Angela'yı öldürecek arkadaşlar. Tom, Talking ben Angela'yı öldürecek.
Ne? Ne diyorsun Onur sen?
Arkadaşlar Tom bayağı şaşırdı. Evet Tom, evet. My Talking Ben Angela'yı öldürecek.
Hayır, ben asla öyle bir şey yapamaz. Angela benim sevgilim.
Evet arkadaşlar, ben öyle bir şey yapmasın. Angela öldürmesin.
Onur, başıma çok kötü bir şey geldi. Angela öldü.
Ne ara öldü lan? Angela ne ara öldü? Olamaz. Ne ara öldü? Bir dakika. My Talking Tom, Angela öldü mü?
<laughs> Evet Onur, Angela öldü. Ben şimdi gideceğim. My Talking Ben'i öldüreceğim.
Arkadaşlar Angela ölmüş. Gelin bir bakalım. Olamaz arkadaşlar. My Talking Ben Angela'yı öldürmüş. Görüyor musunuz? Angela ölü bir şekilde orada yatıyor. Bakın Angela'nın ne olmuş lan Angela'ya? Lan ben, sen niye öldürdün onu? Arkadaşlar Angela ölmüş. Görüyor musunuz? Orada yatıyor bakın. Bakın arkadaşlar orada yatıyor.
Ölmüş herhalde. Ölmüş ya. Evet arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi ben Angela neler yaptı gördünüz. Ama var ya bir şey diyeyim mi? Tom kesin My Talking beni öldürecek. Arkadaşlar bir sonraki My Talking Tom Friends videosunda neler olacağını istiyorsanız bu video like atmayı unutmayın. O yüzden bu video ne kadar çok like gelirse My Talking Tom Friends hakkında o kadar çok video çekeceğim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.